Herkese merhaba. Bugün The Secret Winter Wonderland görevinin beşinci partındayız. dördüncü partta bana verilen süreyi bekledim ve şu anda beşinci partın başladığını bana bu pencereyle birlikte haber veriyor. Ben de ilk görevle beraber başlıyorum. Evet, ilk görevimiz Look for the Snowman. E, kardan adama bakmamızı istiyor. Yani kardan adamı aramamızı istiyor gibi bir şey. Nerede arayacağınızın da üzerinde zaten bu şekilde mavi bulut işareti çıkaracak oyun. E, bu şekilde işaretlenmiş yere tıkladığınızda çıkan seçeneği seçip görevi tamamlayabilirsiniz. Ask Sprites about the Snowman. Ee, şimdi Snowman'le ilgili bir şeyler bulamamış. Yani e, kardan adamla ilgili bir şeyler bulamamış siminiz. Bunun için sprite'lara danışmasını istiyor. Herhangi bir sprite'ın üzerine tıklayıp çıkan seçeneği seçmeniz yeterli. Hangi sprite'a tıkladığınız fark etmez. Roll a ball of snow at the Ice Palace. Şimdi e, buzdan kalede e, kar yuvarlayıp e, kardan adam için e, kar topları oluşturmanızı istiyor. Yine size bu şekilde nereye tıklayacağınızı işaretle gösterecek ve oraya tıklayıp çıkan seçeneği seçeceksiniz. Roll a small ball of snow at the palace. E, şimdi bir tane de küçük bir top yapmanızı istiyor. Onu da kardan adamın kafası olarak kullanacağız. Yine e, size iş, işaretle gösterecek. Oraya tıklayıp çıkan seçeneği seçmeniz lazım. Sıradaki görev Choose a Snowman Nose. E, şimdi az önce kar toplarını yaptığınız zaman kardan adamınızı oluşturdunuz. Şimdi de kardan adamın bir buruna ihtiyacı var. Bunun için kardan, adam, kardan adamınız için en uygun burunu seçmenizi istiyor. Bunun için de sprite'ları kullanacağız. Ee, herhangi bir sprite'ın üzerine tıkla, tıkladığınızda bu şekilde size üç tane seçenek verecek. Tomato, banana ve carrot diye. Yani domates, tomato, tomato, e, banana, muz ve carrot da havuç. E, kardan adamımıza ne hangisinden bir burun vermek istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Yani doğru olan seçenek yok. Hangisini seçerseniz seçin görevi geçeceksiniz. Yani sizin isteğinize bağlı. Place the nose on the snowman. Şimdi e, seçtiğiniz burunu snowman'e, yani kardan adama yerleştirmenizi istiyor. Kardan adama tıkladığınızda çıkan seçeneği seçeceksiniz. Turn on a fire pit. Şimdi e, fire pit'i yak yakmanızı istiyor. Fire pit bir dekor arkadaşlar. E, onu bu şekilde üzerine tıklayıp turn on diyerek yakmanız lazım. Eğer sizde fire pit yoksa Home Store'da Outdoor Decoration kategorisinden bulabilirsiniz. Üzerine tıklayıp yaktığınızda da bu şekilde bir görünüm olacak ve görevi geçmiş olacaksınız.
Ve tebrik ederim. E, tebrikler yazıyor. E, çünkü beşinci partı da bu şekilde bitirmiş olduk. Kaz-, bu partın sonunda kazandığımız hediyeleri de bize bu şekilde gösteriyor. Görebildiğiniz gibi kanepeler kazanmışız. Üçlü ve ikili kanepeler. E, wait for day six. E, altıncı günü beklemenizi istiyor. Yine bize bir süre veriyor. Bittiğinde altıncı güne geçeceğiz. altıncı parta yani. Şimdi kazandığımız hediyelere bakalım. Home Store'a girdiğimizde burada görebiliyoruz. Ice Love Seat ve Ice Sofa yazıyor. Ve, e, bu şekilde de bir görünümleri var. Dediğim gibi üçlü ve ikili kanepeler. Evet, bu partta anlatacaklarım da bu kadardı. E, The Secret Wonderland, The Secret Winter Wonderland görevinin altıncı partında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.